Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Samsun Sarayköy'deki son durumu size gösterirken bir de hadis-i şerif rivayet edeyim. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İnne evvele mâ yuhâsebu bihil abdu li salatihi. Yarın ahirette insanın ilk hesaba çekileceği şey namazıdır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifin devamında da namazın hesabını verenin diğer günahları affedileceğini, diğer hesapların çok kolay olacağını ama namaz hesabını veremeyenin ise çok büyük sıkıntılara düçar olacağını bu hadis-i şerifin devamında söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Arkadaşlar, Allah'a kulluğumuz noktasında bir namazımız var. Doğru. Belki yapmaya çalıştığımız, onu da gayret edelim. Cemaatle beraber eda etmeye gayret edelim. Mahrecine, yani okuduğumuz ayetlerin mahrecine dikkat edelim. Eğer bilemiyorsak bir hocanın dizi dibine oturarak hiç olmazsa namazımızın sahih olabileceği kadar kıraatimizi düzeltelim. Tadili erkanla beraber Allah'ımıza kulluk vazifemizi bu noktada seve seve yapmaya çalışalım. Allah diğer günahlarımızı da affeder inşallah Rahman. Bizleri cennetine koyar inşallah. Rabbimiz hepimizi cennetine koysun. Günahlarımızı affeylesin. Hepimizi mağfiret eylesin. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimizle beraber Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı şerifi altında bütün meşayihimizle beraber bizleri haşr-ı cem eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dua ediyorum, dua bekliyorum. Selamun Aleyküm.